أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما ردت.
Evet, Bismillah, salatu ve selamu ala Resulillah, emma ba'd. Bizi izleyen, takip eden bütün dostlarımıza selamlar olsun. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi, huzuru, saadeti, refahı hepinizin ve hepimizin üzerine olsun inşallah. Değerli dostlar, değerli kardeşlerimiz, şu anda 2001 yılının son demlerini yaşamaktayız. Bildiğiniz üzere yaklaşık olaraktan 1-1,5 yıl öncesinde bütün dünyayı kasıp kavuran bir hastalıkla karşı karşıya kaldı insanlık. Korona virüs denilen Covid-19 diye adlandırılan bir hastalıkla insanlık adeta imtihan içerisinde. Ellerimizi cebimize attığımız zaman hepimizin cebinden neredeyse maskeler çıkıyor. Suni maskeler bunlar tabii ki. Rabbim bizleri gerçek manada, gerçek anlamdaki maskeleri takınanlardan eylemesin demek istiyorum ben. Öyle bir duayla başlamak istiyorum. Nedenini soracaksanız dikkat edelim değerli kardeşlerim. Maske, insanlar Peygamber aleyhissalatü vesselam münafıkları kimdir diye sorulduğunda, kimler münafıktır, kimler değildir diye sorulduğunda bu bağlamda münafığın özelliklerini anlatıyor. Enteresan bir şekilde. Kendimize de şu soruyu sorabiliriz. Yani bu özellikleri bilen, anlayan, dinleyen bizler ondan sonrasını kendimizle bu hadisi bir bağlamda kıyaslayabiliriz. Kendi hayatımıza bakabiliriz. Suni maskeleri bu hastalıktan dolayı elbet bir gün çıkartıp atacağız. Ama lakin diğer peygamberimizin bizi uyardığı o özellikler bizde ise, onlardan bir tanesi ya da birden fazlası bizde ise bu ciddi anlamda üzerinde düşünmemiz gereken bir nokta. Ne diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam? Diyor ki münafığın alameti üçtür. Birincisi, konuştuğunda yalan konuşur diyor.
İkincisi, söz verdiğinde sözünü yerine getirmez. Üçüncüsü ise kendisine bir şey emanet edildiği zaman emanete ihanet eder. Bakın, bu hadiste de gördüğümüz gibi üç tane özellikten bahsediyor. Münafık kimdir ya da hangi özellikleri taşıyor diye. Münafık halk arasında da iki yüzlü olaraktan da ifade ediliyor değerli kardeşlerim. İki yüzlü. Yani benim yanımda farklı hal ve hareketler içerisinde olan, bir başkasının yanına gittiği zaman onun yanında da farklı özelliklere, farklı kişilik, karaktere bürünen kimse anlamına geliyor. Konuştuğunda yalan konuşur diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Şimdi ben kendimi bakmam gerekiyor. Sözlerimde, ben konuştuğumda gerçekten sözlerime yalan katıyor muyum? Şaka da olsa bazen diyor ya şaka şaka gerçek değil, yalan konuştu. Şaka da olsa bu şakanın bizi nereye götüreceğini, hangi tehlikelere götürebileceğini de buradan sizlere göstermek istiyorum. Daha doğrusu Peygamber aleyhissalatü vesselam bizlere bunu gösteriyor. Konuştuğunda yalan konuşur diyor. İnsanlar beni yalan konuşmayan, güvenilir olarak mı tanıyorlar, yoksa ya boş ver ya o adam ne yapacaksın, bu adam her sözünde yalan konuşur diyerekten mi tanıyorlar bizleri? Dikkat etmemiz gereken bir diğer nokta nedir? Muhammed Resulullah olmadan önce El-Emin idi değerli kardeşlerim. Yani güvenilir olan Muhammed. Kimse onun yalan konuştuğunu görmemiş, duymamış, işitmemiş ve insanlar onun getirdiği dini duyduğunda, gördüğünde kimse ona dönüp de bu adam yalan konuşuyor diyerekten de ortaya da çıkmamışlardır. Söyleyenler olmuştur elbette ki, lakin kimse onların sözüne dahi güvenmemiştir. Dikkat edersek Peygamber aleyhissalatü vesselam İslam'ı tebliğ aşamasında halka, yani topluluklara veya yakın akrabalarından sonra insanlığa anlatmak için çıktığında şöyle söze başlamıştı. Ebu Kubeys Dağı'na çıkıp, bakın şurada şu arkamda gördüğünüz dağın arkasında bir ordu var, şehrimize yaklaşıyor, sizlere zarar verecek desem inanır mısın dediğinde hep bir ağızdan neredeyse biz senin bu zamana kadar yalan konuştuğunu duymadık ki Muhammed diyerekten de inanmamalarına rağmen böyle bir duruşta ve görünüşte ve Peygamber aleyhissalatü vesselam da o şekilde tanıyorlar. İkincisi ne dedik? İkincisi Peygamber diyor ki Kendisi söz verdiğinde sözünde durmaz. Bu bağlamda değerli kardeşlerim, bazen çocuklarımıza istesek de istemesek de bazı durumlarda çocuk yanımıza geliyor, diyor ki baba, anne bana şunu alır mısın? Biz de gayri ihtiyari, <laughs> yani bir anlamda bunu beklemeden ya da ağzımızdan çıkan ne oluyor? Evet oğlum, sana bunu alacağım. Söz mü? Söz. Sana bunu alacağım dediğin zaman ya da halk arasında, topluluk içerisinde bir telefon geliyor. Kadın ya da adam bir kimseyle konuşuyor. Ya da bir yerde dışarıda görüşüyor kişi. Diyor ki ya görüşelim, konuşalım. İnşallah diyor mesela. İnşallah. İnşallah görüşürüz. Ya da telefonu kapatıyor, bir anlamda kişinin konuşmasını, onunla konuşmak istemediğinden dolayı ne diyor? Ya inşallah görüşürüz seninle. Ne demek bu değerli kardeşlerim? İnşallah demek söz vermek demektir. Allah izin verirse demek anlamına geliyor. Yani ben bunu bir anlamda ölüm veya herhangi büyük bir bela, musibet olmadığı takdirde ben seninle görüşeceğim, ben bunu yerine getireceğim demenin adıdır inşallah. Söz vermenin adı. Lakin bizler inşallah dediğimiz zaman maalesef şu anda halk arasında söz verdiğimizin farkında değiliz ve Allah'ı da kendimize şahit tuttuğumuzun da farkında değiliz. Dikkat etmemiz gerekiyor. Yoksa ciddi anlamda bizi büyük bir tehlike beklediğini Peygamberin hadisinden de görmüş oluyoruz. Üçüncü özellik ne diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam? Emanet. Emanet verildiği zaman kendisine ihanet eder diyor. Bakın, emaneti sadece para olaraktan görmeyelim, yani anlamayalım. Sadece bir kimse, bir eşyayı o şekilde anlamayalım. Emanet nedir? Bizim zaman bize bir emanettir değerli kardeşler. Çocuklarımız bize emanettir. Bedenimiz bize emanettir. Yeryüzü, kainat bize emanettir. Ben bu bana verilen bu emaneti nasıl davranıyorum? Gerçekten ciddi manada bu emanete sahip çıkıyor muyum yoksa çıkmıyor muyum? Ya da bunu birden fazla emanetlere sahip çıkıyor muyum, çıkmıyor muyum? Bunu kendimize sormamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Bize bunu kendimize bir anlamda kendimizi bu hadisle test edebiliriz. Kişilik özelliklerimize, karakterimize, hal ve hareketlerimize, davranışlarımıza bu bağlamda biz ne yapabiliriz? Kendimizi test edebiliriz. Ne dedi Peygamber? Tekrardan uzatmadan sizlerle bu hadisi tekrardan değerlendirelim, daha doğrusu ifade edelim ve bu şekilde de bu videomuzu sonlandıralım. Ne dedi Peygamber aleyhissalatü vesselam bizlere? Münafığın alameti üçtür dedi ve bir tanesi Konuştuğunda yalan konuşur. İkincisi, söz verdiğinde sözünü yerine getirmez. Üçüncüsü ise kendisine bir şey emanet edildiği zaman emanete hıyanet eder dedik. Bu bağlamda bu maskeler, yani münafıklık alameti taşıyan bu özellikler, bu maskelerden Rabbim en kısa zamanda, eğer bizlerde varsa değerli kardeşlerim, bu negatif özellikler bizde varsa Rabbim en kısa zamanda bu negatif özellikleri üzerimizden atıp tövbe istiğfarla ciddi anlamda, hakiki bağlamda bir Müslüman, bir mümin olmayı hepimize nasip ve müyesser eyler ve en kısa zamanda da bu hastalıktan, korona dediğimiz bu hastalıktan da yeryüzünü, kainatı en kısa zamanda kurtarır diyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.